İkinci döngüsü var fetihler. Değil mi? Bu uçlarda bunu söyledik.
Evet.
Bu aşamada neler oldu hocam bu?
Şimdi uç, uçta e, artık faaliyetler tamamlandığında, uç sahası oluştuğunda uç ili yavaş yavaş iç iline doğru dönmeye başlar.
Hmm.
Bunun adımı, bir ikinci adımı fetihtir.
Hı.
Şimdi tabii ki fetihlere baktığımızda
Bir dakika hocam. Uç ili iç iline. Aa, çok güzel.
aynen öyle.
Evet.
Uç ili içine dönüyor. Bugün bizim içel dediğimiz iç ildir.
İçel değil mi?
Taşeli içel.
İçil, içildir
He.
Aynı mantık.
aslında.
Bakın bu buna bayıldım. Uç ili iç iline dönüşüyor. Yani yavaş yavaş orası yurt tutuluyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi fetih dediğimizde tabii şimdi hep e, tarih kitaplarında hep savaşlardan bahsedildiği için e, fetihler sanki hep savaşla yapılmış gibi bir algı oluşmuş ama öyle değil.
Hı hı. Hı.
Doğrusu o değil.
Nasıl oluyor peki o süreç?
E, fetihlerin bir kısmı hiç savaşamadan yapılıyor.
Mesela nasıl oluyor savaş?
İşte biraz önce istimalet dedik, iyi komşuluk ilişkileri dedik, ticaret alış, alışverişleri var. Bunlarla da yapılıyor.
Hmm.
O yüzden bir tarafta e, savaş yapılmadan e, yapılan fetihler var. Savaş e, yapılmadan eğer çözülemiyorsa zaten İslam hukuku da bunu gerektiriyor.
Hı hı.
Önce e, söylemek gerekiyor, teslim olmasını e, salık vermek gerekiyor.
Hı hı.
Yok derse
Savaş.
O zaman kılıca geliyor.
savaş oluyor.
Evet, evet, evet. Aynen öyle. E, bu, bu, bu da önemli. E, yani yavaş yavaş. O zaman şöyle hani hep söylediniz ya başta. Bu bir kasırga gibi gelip sonra iz bırakmadan giden bir süreç değil.
Hayır, değil.
İşte Türklerin en büyük şeyi adım adım planlı, yavaş yavaş, değil mi?
Törede bu var çünkü.
Evet.
Törede bu var.
Evet.
Yani belki bu